Merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Aga, şu iki gündür evin yanında manında bir sesler duyuyorum. Hafif bir şey düşürsem böyle bir ses geliyor. Aga kimmiş o ses biliyor musun? Bak sen bilmiyorsun, ben araştırdım o sesi. Zamanında baskın yapmıştı eve. Granny'yi biliyorsun değil mi? Namussuz. Yaşlı. Yaşlı namussuzu biliyorsun sen. O işte o Granny var ya, o Granny. Evime kadar gelmiş. Onun çağırma büyüsünü buldum aga. Onunla beraber çağıracağız. Elimde özel bak. Tokyo'dan getirdim. Japonya Tokyo. Çağırma mumları. Bak. Bak mumu görüyor musun? Bak Tokyo'dan geldiği için kargodan bak bir kırıntı mırıntı bir şeyler olmuş ama yapacak bir şey yok. O kadar geliyor. İki tanesini kullanacağım. Çok zor bir video olacak. Gerçekten korkuyorum. Korkuyorum. Granny'yi geçtim. Baldi'nin okulu varmış arkadaşlar. Şu adresi vermeyeceğim. Baldi'nin okulu varmış. Baldi'nin okulunu bas diyorsanız da şu alta güzel bir like istiyorum. 15.000'i geçsin. Baldi'nin okulu. Namussuz Baldi'yi biliyorsun. Katil öğretmen Baldi moruk. Ulan öğretmen olmuşsun. Millete hayır işi öğretmen lazımken gitmişsin milleti soru moru bilmiyor diye öldürüyorsun birader. Sen psikopat mısın lan? He? Baldi. Puh, sik. Çık lan bir daha gelme. Lanet olası Baldi. Pislik. Evet. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Granny'yi çağıracağız. İnşallah gelmez. Yani bu aldığım mumlar çok bana pahalıya patladı. Ya bakıyorsun bu ne spagetti gibi mum diyorsun. Yapacak bir şey yok oğlum. Bunların mevzusu bu. Ne şeyle mi? Elektrik gittiği zamanki mumla mı şey, doğum günü mumuyla mı çağırayım oğlum? Nasıl çağırayım? Nasıl bir beklentim var? Yani elde bu var. Şimdi aşağı yorumlara Baldi'nin okulunu kimle basayım? Chucky ile mi? Sülo'yla mı? Çığlıkla mı? Yazın onu yorumlara yazın. Baskını tek başıma yapmak istemiyorum. Ve buraya kadar izlediysen artı bir yapıştır. Şuraya da Instagram adresi bırakıyorum. Kalfaberk Instagram adresini. Orada canlı yayınlar yapıyoruz. Muhabbet sohbet yapıyoruz. Oraya hemen koş. Oraya hemen koş, bekliyorum seni orada. Hadi takip ettin mi? Tamamdır. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Bu özel mumları yakmak için özel bir çakmak lazımdı. Bak. Özel bir çakmak. Şimdi bana diyeceksin ki bu özel bir çakmak mı? Ocak çakmağı diyeceksin. Piknik tüpü çakmağı. Ya kardeşim bu Japonya'dan geldi. Niye inanmıyorsun? Yani yalancı mıyım ben? Japonya'dan geldi kardeşim bak. Bak. Nakasha. Bak. Natasha çakmağı bak. Bak. Makaiti. Bak nasıl çakıyor. Çaki kadar olmasın hızlı çakıyor bu da. Şimdi ilk mumumuzu yakıyoruz. Bismillah. Bu nasıl bir mum lan? Aga ben böyle bir şey görmedim. Yakıyor. Oğlum duman geliyor lan bundan.
Heh, yanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da yakıyoruz. Şimdi çağırma işlemine başlıyoruz. Yaşlı kadın Granny'yi çağırıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Ey Granny, sesimi duyuyorsan bir şey yap. Yapmadı. Ey Granny, sesimi duyuyorsan bir şey yap lan. Lan bunları Çin'den mi getirdiler yoksa? Japonya'dan diye bir kere daha. Ey Granny, yaşlı kadın Granny, milleti korkutuyorsun. Seni çağırıyorum. Ruhunu çağırıyorum. Sesimi duyuyorsan bir şey yap. Allah Allah. Son kez. Ey Granny, sesimi duyuyorsan bir şey yap. Ne oluyor lan? Bismillah. Oradan sesler geliyor, bir şeyler oluyor orada. Ne oluyor lan? Işık açıp kapanıyor, bir sesler geliyor, bir şeyler oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. O zaman dur bakayım, burada bir şeyler var. Şaka mı yapıyorsunuz bana, ne yapıyorsunuz? Aga, ne oluyor lan orada? Sikome evimi yakıyor başımıza lan bu. Granny mi geldi lan yoksa? Aga. Aga, bu Granny lan. Ne yapıyor lan bu? Evi yakıyor lan. Manyak. Lan duman alıyoruz lan. Ne yapıyor? Büyü müyü mü yapıyor bu bana? Bu ne oğlum? Tencere kapağı, tencere kapağı. Fizik dersinde görmüştüm. Eğer ateşi kesmek istiyorsak kafayla keseceğiz. Bak. Niye olmuyor lan? Şuna su çal, su çal. Su çal, su çal, su çal. Ulan bu nasıl fizik dersinde bu böyle değil miydi bu? Aga, tuvalete olmasın bu, tuvalette olmasın. Her sesi duyuyor namussuz. Aç ışığı, ışığı açma, ışığı açma, ne olur ne olmaz. Onu da duyar.
Ya gelmiş buraya ya. Ya Granny yazmış moruk el yazısıyla. Bu ne lan bu dead? Sevmek miydi? Love'du sevmek. Dead öl ölü öl. Neydi lan bu, yorum yazın, bu neydi moruk? Aga bizim başımız belada. Başımız belada. Aga. Yok ben delireceğim ben, bu Granny ile uğraşılmaz, bu namussuz sen biliyorsun. Ulan yaşın başına almışsın, git torun tombalak sev. Git bulmaca çöz lan. Senin yaşındakiler örgü örüyor be. Senin ne işin var Granny ya? Benim evimde evi yakıyor ya, bir de evi yakıyor ya. İyi son anda kurtardık evi de. Yanmaktan. Buralarda bir yerde mi ki lan? Yok buralarda bir yerde yok. Aga benim ne yapıp? Aga benim yapacak başka bir şeyim kalmadı. İçeri salona bakmam lazım. Hadi bismillah. Gideceğiz bakacağız oraya artık, yapacak bir şey yok. Hadi. Aa, Granny gelecek. Granny gelecek. Az gelmiş. Işık kapat, ışık kapat, ışık kapat, ışık kapat.
I see you.
Aga Granny geldi, geldi, geldi. Görmedi, görmedi. Orada, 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 orada. Orada, orada, orada. Manyak bu, manyak bu. Bundan nasıl kurtul? Orada, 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 orada. Görme beni, görme beni, görme. Aga, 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 aga. Orada, orada. Dur, geliyor, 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 geliyor. Işık kapat, ışık kapat. Arkasını döndü an hemen koşacağım. Hemen arkasını döndü koşacağım. Anahtarı bulmam lazım ve gitmem lazım. Anahtar neredeydi arkadaşlar? Mutfakta mı oluyordu? Salonda mı oluyordu? Oyunu oynayanlar aşağı yorum olarak yazsın. Oyunu oynayanlar aşağı yorum olarak yazsın. Mutfakta mıydı, salonda mıydı? Mutfakta mıydı, salonda mıydı? Mutfağa gidelim. Hadi bismillah. Hadi bismillah. İçeride ses var. İçeride ses var. Anahtarı görenler var mı? Orada, orada, orada. Anahtarı şimdi bulmamız lazım arkadaşlar. Anahtarı bulmamız lazım. Anahtarı bulmamız lazım. Ses yapma, ses yapmadan, ses yapmadan, ses yapmadan. Burada yok. Burada yok. Buralarda yoktur. Anahtarı görüyorsanız numarasını yazın bana. Anahtarı Görüyorsanız yazın bana. Granny orada, Granny orada. Granny orada. Granny orada. Görüyor beni şu an herhalde. Yok, görmedi. Anahtarı bulmam lazım. Anahtarı bulmam. Ses atacağım oraya. Oraya doğru gidecek. Şimdi o tarafa atacağım. O oraya gidecek. Ben anahtar alacağım. Sese doğru gidiyor. Anahtar, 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 anahtar. Anahtar, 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 anahtar. Anahtar neredesin lan? Göremedim, göremedim, göremedim. Göremedim, anahtar nerede? Anahtar nerede? Anahtar nerede? Geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Anahtar şurada bir yerde herhalde. Orada bir şey gördüm de tam görmedim ama bir şey daha lazım. Ona bir şey atayım oraya. Bir şey atayım oraya, bir şey atayım oraya. Bir şey atayım. Kaşık, kaşık. Çatal, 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 çatal. Çatal, çatal, çatal. Çatal, çatal. Anahtar. Aga. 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 Başıma neler geldi lan? Şu an Granny evde mi? O anahtarı siz gördüyseniz kaçıncı dakikada gördüğünüz yoruma yazın. Ben gördüğümü yazın. Merak ettim kimler gördü. Ben böyle bir şey görmedim. Dur bakayım. Kapatıyorum şimdi, eve girmeye çalışacağım. Birisini arayacağım. Telefon melefon da almadım ki. Çok sıkıntı. Gitti mi? Gitti mi? Bir saattir dışarıda bekliyorum, kayboldu. Ruhum geldi artık. Dur şurada biraz dinleneceğim. Ulan, ulan çatal maçar fırlattı, sese mese gitti. Aga bu Granny'yi Baldi maldi bassak mı, ne yapsak biz? Granny ile Baldi'yi aynı anda mı bassak? Aynı okulda bunlar bize pusu kurarsa sıkıntı büyük. Bunun devamı için bu videonun Granny'den intikamımızı alacağız. Onun evini basayım mı? Baldi'nin de okulunu basayım mı? Like'larda belli edin, yorumlara yazın ne yapayım. Ve siz Granny oyununu oynadınız mı? Yoruma yaz. Granny'nin oyununu oynadın mı? Ve şurada Kalfa Berke Instagram adresi var. Orayı da takip edersen ve bana DM'den yazarsan cevap vereceğim. Neler olacak bakacağız. Hadi arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Oğlum yoruldum lan. Bittik. Hadi.